Fiyatlar uygun mu?
Ya sırasına göre fiyatlar uygun.
Evet.
Uygun olduğu zamanlar biz de geliyoruz, alışverişimizi yapıyoruz. Komşulara tavsiye ediyoruz.
Memnunuz ucuzluktan. Başka söyleyeceğim bir şey yok.
Fiyatlar biraz pahalı. Yani marketlere göre göya şeyin e, tarım kredinin olmasına rağmen biraz indirimli olması gerekli. İşte üzümünü beğeniyorum. Leblebi biraz pahalı geldi. Başka da ne diyeyim? Her şey keçi boynuzu tozunu beğeniyorum. Başka ne aldım? Yağı güzel. Ay, şey ay, ayçiçek yağları güzel. Başka da ne diyeyim? Şimdi güzel ürünler fena değil. Yani yoğurt şey malzemeleri güzel. Peynirler e, güzel. Bu kadar.
Peki kaliteyi mi tercih ediyorsunuz, fiyatı mı?
Ha, tabii kalite ve fiyat ikisi aynı olması lazım. Yani fiyat uygunsa, kalite de güzelse tabii ki onu tercih ediyorum.
İşkembe çorbası.
Merhaba, ben Görkem Özturgut. Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde personel olarak çalışıyorum şu anda. Yeni şube olarak açıldık ve şu anda müşterilerimize gayet Kökez Mahallesi bir komşunuz olaraktan hizmet etmekteyiz şu anda. Diğer marketlerden en büyük farkı aslında fiyat konusunda indirimli olmamız ve her ay belirli günlerde indirim yapabilmemiz. Temel ihtiyaç ürünlerimizde kalitemizin kesinlikle sorgulanamaması. Çünkü çok güzel kaliteleri var. Bu şekilde çoğu ürünün, çoğu çeşidinin olması bizim için en büyük fark oluyor yani. Ben bu fiyat konusunda gelen eleştirilerim tamamen kalite konusunda iyi olmamızdan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok az bir ürünümüzde fiyat konusunda yükseklik var. E, bu konularda en kısa zamanda çözeceğimize inanıyorum ben. Evet, her ay e, dört, mesela bu ayda e, dört Kasım on yedi Kasım aralığında indirimimiz var. E, zaten indirim olduğu zaman mutlaka her ay oluyor fakat e, tarihlerini e, zaten hem internet sitemizde hem de e, mağazamızın vitrinlerinde sergiliyoruz. <laughs> Mutlaka sizi bekliyoruz buraya. Gelin, görün. E, personellerimizin güler yüzlü e, hareketleriyle karşılaşabilirsiniz. Çok güzel indirimlerle karşılaşabilirsiniz. Sizi bekliyoruz efendim buraya. <laughs>